Tarımın gelişerek sürdürülmesi, gastronomi şehri Gaziantep'in lezzetlerini korunması ve geliştirilmesi amacıyla ilçe bazlı desteklerini sürdüren Büyükşehir Belediyesi, iki bin yirmi bir yılında Antep fıstığı ağaçlarında yaşanan yapraklarda, dallarda sararma ve kurumaya neden olan fitoplazma hastalığı için harekete geçti.
Şu gördüğünüz ağaç otuz yıllık bir ağaç. Fıstık ağacı çok büyük emek istiyor, sabır istiyor, çaba istiyor, gayret istiyor. on yıl bekliyorsun ilk ürünü almak için. Fıstığın hastalanmaması lazım. Biz Tarım Daire Başkanlığı olarak iki bin on dörtten yıldan beri hem rekolteyi yükseltmek için aşılama yaptık, hem zararlı hayvanlarla mücadele yaptık. Hem beraberinde bugün yaptığımız çalışma, geçen yıl dediler ki başkanım fıstık ağacı hastalanıyor. Dalları kuruyor, sararıyor. Aynen insan gibi. Ne yapacaksın? O zaman tedavi edeceksin, ilaç vereceksin, koruyucu önleyici tedbir alacaksın. Sağ olsun Tarım Daire Bakanlığı Başkanlığımız, Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte teknik ekip oturdu bir çalıştı. Bu toprağın neye ihtiyacı var? Mesela demir verdik. Güneş memleketinde demir eksiğimiz var. Hepimizin demir eksiği var. Ne yapacağız? Pekmez yememiz, daha fazla üzüm yememiz, daha fazla bağ üretmemiz gerekiyor. Aynen canlı. Canlının da daha fazla demir alması lazım ki hastalanmasın. İçinde dört beş çeşit e, içinde bu e, şeyi hastalığı önleyecek bir besleme paketi var. Bu besleme paketini şimdi koyduk. E, yarın yeniden bir iki yüz litre üzerine su konup toprak kapatılacak. Geçen yılki denemelerde hastalığın önlendiği görüldü. Şimdi biz e, bunu görünce bütün fıstık üreticilerine hasta olan ağaçlarına bu paketi getirdik.
Nizip, Karkamış ve Oğuzeli'nde yüzde yüz hibeyle on bin besleme paketi on bin çiftçiye dağıtılacak. Dağıtıma Nizip ilçesine bağlı Gökçeli Kırsal Mahallesi'nde başlandı. Hastalığın ilerlememesi için yürütülen teknik çalışmalar sonrası ağaçtaki hastalık ve bitki besin eksikliğinin nasıl giderileceği hakkında çiftçilere yol gösterilecek. Büyükşehir Belediyesi ayrıca bölgesel çalışmalarda toprak ve iklim isteği araştırmaları sonucu badem üretimine uygun olan Şehitkamil ilçesinde katma değeri yüksek ve alternatif ürün olarak badem üretimini arttırmak için yirmi bin adet badem fidanından dokuz binin yüzde yetmiş hibeyle çiftçilere dağıtımını Orta Doğu Fuar Merkezi'nde yaptı.